Bir şey yazmak ister misin?
Mektup yazmak istiyorum.
Sevgili anneciğim ve babacığım, sizler beni bu yaşa kadar büyüttünüz ve yetiştirdiniz. Benim sizlere karşı işlemiş olduğum hataları ve suçlarımı affedin. Hakkınızı helal edin. Helal edin. Ben sizlerin bir evladınız olarak bugüne kadar Cenab-ı Hakk'ın ve onun Resulü'nün, Yüce Peygamberimizin yolundan ayrılmadım. Alın yazımız böyle yazılmış. Kader neyse onu çekeceğiz. Ben de kardeşim Haydar gibi bir an önce Allah'ın huzuruna çıkacağım. Eğer benim günahım varsa Cenab-ı Allah'ın huzurunda çekmeye hazırım. Yok, benim bir yanlışlık sonucu ölümüme karar verenler, idam edenler Allah'tan bulsunlar. Oh, Şunu hiçbir zaman unutmasınlar ki Mustafa'lar ölür, Allah davası ölmez. Milliyetçilik yaşar. Kendimi verdiğim bu yolun zaferi yakındır. Zafer her zaman Allah'a inananlarındır. Bunun için hiç üzülmeyin. Cenazemin arkasından ağlamayın. Günahtır. Sizden ricam ağlamayın. Anne, anne, sizlerle helalleşmek isterdim. Fakat olmadı. Hakkım varsa hepinize helal olsun. Siz de helal edin. Son olarak abime, yengeme, yeğenime, bacıma selam eder, haklarını helal etmelerini dilerim. Nişanlıma da selam eder. Cenab-ı Allah'ın mutlu bir yuva kurması için ona yardımcı olmasını dilerim. Ah, Oğlunuz Mustafa.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Sizi korkaklar! O kim biliyor musunuz? Sizleri, yakınlarınızı öldürendir. Dışarıda milletin kanına girdi. Siz hala...
Yaşasın İslam, yaşasın Allah ordusu, kahrolsun komünistler, kapitalistler, yaşasın Türk İslam ülküsü. Allahu Ekber!
Bir Leyle-i Kadir'de düşen din için yere, şu matemli kalbimden bu ülkücü şehit. Şimdi senin dinini bu emin eller bekler. Atom atsalar bile Yaradan'ı kim terkler? Ama ne var ki böyle yürüyecek köpekler. Sen şehit oldun yiğit, onlar geberecekler. Türk İslam'ın bayrağı senin başındaki taç. Kalplerde yaşıyorsun, ölmedin ki ülküdaş. Saldırtmadın sağ iken mübarek mabedine. Uzanan el kırılır elbet bu kutsal dine. Yemin ettik arkadaş, yolun yolumuz olsun. İmansız alçaklardan zafer kimin haddine? Bakma gözlerimize, gözden değildir o yaş. Neden ağlayayım ki, ölmedin ki ülküdaş. Övmeyeceğim seni, çünkü övgü az sana. Sen ki bayrağın gibi boyandın bir alkana. Düğün gecesi demiş bu geceme Mevlana. Bir Leyle-i Kadir'de sen kavuştun Mevlana. Omuzlarda gitse de al bayraktaki naaş, sana öldü diyemem, sana öldü diyemem, sana öldü diyemem, şehit ölmez ülküdaş.